Sıfır yapacak, sıfır sıfır.
Need for Speed same need for Arabia. Buz gibi flow tıpkı Sibirya. Şimekti la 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 bastırdı damara. Valla cano bu işler bize ters ya. Basmadım doping like Roma Totti. Nispeten işlere gerekli money. Roma Napoli peşimde polis. İstanbul bizim Konstantinpolis. Sahne bizim baba like patata. Bütün asımlara çektim ratata. Pa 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 pafla. Bak cano bu tas iki katı pasla. İzin asla almam çünkü bana göre del. Yunuslarla mücadele bu sana göre del. Sanık benim dediler, suçlandı bu zanlı. Oxford'da master'dan yüksekti Reyhanlı.
Alles gut, Digga, Motherfucker, Kika. Hatun ist ein Dribbling, Pablo Sarabia. Kilitlendim hedefe, elimden düşmez asla silah. Kafa yüksek sanki kimse göremez Burj Khalifa.
Keyfim paşa, evim üstü piramit. Kekolar ve gencolar hızlı ve dinamik. Olmam gerektiğini söylüyorlar bana sakin. Almanya'dan gelmiyorum olan ot danslar gibi dakik. Dominikli değilim, oynamam domino. Aşiret kasa var üstünde çakal. Sarı kırmızı yeşil turuncu Haribo. İstanbul bizim, bak kim kime çakal.